Nedir? Sopasını alıyor abi. Zıpap diye pistolla. Spamları bir dayıyor. Hayvan gibi XP geliyor. Hemen deneyelim. Çok garip bir şey yapıyorsun lan sen şu an. Bu ne oğlum? Manyak tor oldu lan. Bu nasıl bir sistem? Antik çağlarda, antik zamanlarda, bundan uzun yıllar önce konfeti patlatır ve hava fişek patlatırdı. Trendleri patlatırdı. Özletiyorsun kendini Eren Buba. Belki de onun gelmesi için bir umut vardır. İnanırsan başarırsın. Son bir kez daha koltuğu çevireceğim ve onun gelmesini dileyeceğim. Eren Buba, gel buraya. Ey adamım. Beni özlemişsin sen duyduğuma göre. Eren Buba karşınızda. Uzun zamandır konfeti patlatmıyorduk ve trendleri de patlatmıyorduk. Ama şimdi tekrardan Eren Army is coming baby. Yorumlar Eren Army yazan herkese kalp atacağım ve tekrardan Eren Army is coming baby. Oh! Hey dostum, işte buradayız ve geri geliyoruz. Eren Buba is here. Eren Baba da burada, Eren Army de burada. Yorumlara Eren Army yazan herkese kalp atacağım ve bu konfetiler çok güzelmiş. Özlemişim. <laughs> Boğuluyorum. Şov yapmayı özlemişim. Şov yapmayı özledin mi bebeğime? Trendleri de şov yapacağız. Hey YouTube. Kendine gel bebeğime. Kanalımızı kapatmaya çalışanlar inat. Eren Baba burada. Bitmiyor. Allah, yanıyorum. Woohoo. <laughs> Ulan bu gerçek tüydenmiş lan. Her yerim kuş tüyü oldu. Gene etraf attı. Oley, mükemmel bir şekilde etraf attı. Değer. Temizleyeceğim. Lan her yerim kaşınıyor. Her yerim kuş tüyü oldu arkadaşlar. Her yerim barut oldu. Mükemmel bir girişte mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Gene bugün mükemmel Minecraft efsane gerçek deneylerini deneyeceğiz. Ve daha çok bu tarz şovlu giriş istiyorsanız bu videoya like atmayı sakın unutmayın. Ve 850 bin abone olmamıza çok az kaldı. 3000 abonecik falan kaldı. Zıbap diye abone ol butonuna basın böyle. Zıbap diye. Abi bu barut kokusunu duyunca aklıma bu seri geliyor. Şu an full Minecraft efsane mi gerçek mi çekmek için o kadar hazırım ki. Barut kokusu daha güzel çekiliyor. Genzim yanıyor şu an. Hemen videomuza başlayalım. Özlemişim lan şaka maka. Bugün tam anlamıyla mükemmel deneyler deneyeceğiz. Sınırsız XP kasma farmı yapmaya çalışacağız. Bakınız efendim. Görüyorsunuz. Nedir? Sopasını alıyor abi. Zıpap diye pistolla. Spamları bir dayıyor. Hayvan gibi XP geliyor. Buna çok fazla etiketleriniz beni ve bunu uzun zamandır etiketliyorsunuz. Eski video bu. Bak bak bak, elimiz elimiz elimiz. 1.17'de mi acaba, hangi versiyonda bunu? Bence bu oluyor bak. Bence bu oluyor ama hangi şeyde oluyor? Hangi versiyonda oluyor acaba ya? 1.17 çıktı, 1.17'de olur mu lan? Bakalım bir 1.17 denemeye çalışalım arkadaşlar. Tavukun üstünde uçma haritasında deneyeceğiz tabii ki. Burada mı deneyelim? Burada deneyelim ya, ne olacak? Buraya bir tane spawner kurmam gerekiyor bunun için. Hayır tabii ki de. Unuttun mu? Bu kim lan? Oha. What? Ben ne zaman köpek çağırdım lan buraya? Kedilerimden uzak dur, ağzını vururum ha. Terbiyesiz. Nerede lan pamuk ama güzel gözlü? Ey dostum. Pamuk ama güzel gözlü rav fişini vermeden rahat edemiyorum arkadaşlar. Al bakayım yavrucuğum, bugün Goat'a ve veletine vermeyeceğim. Al.
Şuraya yapalım abi. Tam şuraya yapalım. O survival modda yapmış. Aa, şimdi bunun için spawner bulmam lazım mı lan? Bre, şimdi spawner arayacağız arkadaşlar. Evet. Spawner aramaca. <laughs> Map'in ismini böyle koyuyorum. Hadi bakalım. Oha, bu ne? Bro. İstilacı mı bu? Oha, ilk defa istilacı köyüne denk geldim lan. Oha. İlk kez görüyorum. Bir şey diyeceğim. Burada da bir efsane mi gerçek mi vardı? Bunu da denemek istiyorum. Şurada bir tane bunun hapishanesi var deniyordu. Aa, bir dakika. Ne oluyor lan? Oha, evlerin altında göl var. Niye böyle? Bunun bir olayı var mı lan? İlk defa istilacı yeri gördüm ha. Dur, bu artık kalsın arkadaşlar. Bu köyle ilgili de efsane mi gerçek bir şeyleri var. Ya da dur lan, burası kalsın, bunları zor buluyoruz arkadaşlar. <laughs> Yeni map'te arayacağım spawner'ı. Arkadaşlar bunu bu şekilde çözmeye çalışacağız artık. 78 saattir arıyorum ya. 78 saattir spawner arıyorum, bulamıyorum abi. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. En sonunda komut bloğuyla aldım. Bunun için şimdi zombi koyacağız, o yüzden akşam yapacağım. Gecenin yarısı yap abicim. Şuraya bunu koyup içine zombi koyacağım. Kendi spawner'ımı kendim yapacağım. Olmuyor abi. İçine de zombi koyacağız bunun. He bak, zombi spawner oldu şimdi, tamam mı? Gece olduğu için çalışıyor da olması lazım. Bağlım çalışıyor mu? Orada bir tane pistol alalım. Bir tane end çubuğuna ihtiyacım var. End rod. Aa tamam. Şeyimiz çalışıyor. Şimdi nasıl yapıyordu abi? Çok basit. Bir pistol, bir end rod. Bu kadar. Bakalım gerçek miymiş? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Sabahtan beri bunu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şunu şöyle koyup buradan lever'ı verdiği zaman zıbap. Oha. What? Zombi spawnlattı lan. Bir dakika. Yalanmış lan. Yalanmış. <laughs> Arkadaşlar çıldıracağım. Şuna bakar mısınız? 32 dakikadır sırf ilk deney için uğraşıyorum. Ama siz bunu 2 dakikada falan izleyeceksiniz. Fuck. Sinirim bozuldu. Efsaneymiş. Ağlayacağım şimdi. Neyse, bir sonraki deneye geçelim. Bir sonraki deneyimize geçiyoruz. Bir sonraki deneyimiz de efsane eğlenceli. Ya gene spawner'la ilgili çıldıracağım. Bakın arkadaşlar, spawner'ı elimize alma deneyi bu. 1.17'de yapılıyormuş. Adam survival'da yapıyor. Bak şimdi. Oradaki spawner'ı survival olduğu halde eline almaya çalışacak. Çok garip bir şey gerçekten. Bak. Ne yap oğlum, düzeneye bak la. Manyak gibi düzen kurdu. Onu koyuyor. Minecart koydu. Minecart'ın içine spawner aldı. Survival'da olduğu halde. Bu gerçek olabilir ve olursa da düşünsene. Bu şekilde spawner'ları avlayabiliyorsun abi. Hemen deneyelim. 1.17 deneyeceğim bunu. Bu arada gençler hatırlarsanız size ne demiştim? Beni izlerken videolarınızı, fotoğraflarınızı atabilirsiniz demiştim. Ben nasıl izlediğinizi söyleyebilirsiniz ve size selam göndereceğim demiştim. Birkaç video gelmiş güzel güzel, hemen bakalım. Bakın mesela kardeşimiz televizyona izliyor.
Akşamın körü ama umurumda değil. Çünkü seviyorum ve izliyorum.
Adam! Akşamın körü ama umurumda değil, seviyor ve izliyor. Delikanlı. Bakın burada bir arkadaşımız daha televizyonda izlerken atmış. Ne kardeşimizin ismi? Doduk. Doruk. Doruk kardeşimize buradan selamlar. Inferno senin adın ne lan? Inferno 1008 sana da selamlar kardeşim. Ve bu kardeşimiz çok efsane, canım çekti. Ayran içerek izliyormuş beni. Maşrafadan ayran içiyor çocuk. Ulan o ayran ne kadar lezzetlidir biliyor musunuz? Yayık ayranına benziyor. Canım o ayrandan çekti çocuk. Pro Haso. Haso. Hasan. <laughs> Ayranı şu ayrandan istiyorum abi. Maşrafa ayranı. Hasan sana da selamlar kardeşim. Bu tarz bana fotoğraflarınızı falan gönderebilirsiniz. Birkaç tane de yorum okuyayım hatta. İzlerken atarsanız videoda gözükürsünüz. Her akşam Eren Army'yi izliyorum. Eren Army. Eren Army is coming. 1 milyon abone olun ve trendleri patlatalım baby. Bak Nesquik yersen izliyormuş. Adam. Ben de çocukken YouTube'u kahvaltıda izliyordum arkadaşlar. Yemek yerken çok eğlenceli oluyor. Neyse 1.17'de yeni deneyimizi deneyelim. Bu videoya çıkan herkese teşekkürler ve size selamlar. Aa, canım ayran çekiyor böyle ne güzel ekşili tuzlu. Siz de eğer video çıkmak istiyorsanız Instagram'dan bana beni nasıl izlediğinizin fotoğraflarını atabilirsiniz veya yorumlara yazabilirsiniz abi şöyle yaparken falan diye size de selam gönderirim. Siz de video çıkarsınız. 1.17'de deneyelim hemen abi. Gene pamuk ama güzel gözlüğüm yapını deneyeceğim. Beynim yandı abi. O deney o kadar zorladı ki beni. Neyse artık komutu biliyoruz abi. Komutla çağıracağız. Bak. Komutla çağırdım abi. Nerede? Yok. Ama burada. Şimdi adamın yaptığı gibi bir tane yukarı koyacağım şöyle. Bir tane daha yükseltiye ihtiyacımız var. 2, 3, 4. Tamam. Şöyle oluyor gençler. Redstone rail'e ihtiyacım var. Dördüncüye denk gelecek şekilde gençler. Git lan. Şöyle 1, 2, 3 yok. Tam şurası abi. Burası. Lan. Yağmur yağıyor. Bereket bereket. Karmaşık bir sistem biraz. 2 redstone rail, bir tane düğmeli abi. Buraya da bir tane düğmeli. Tamam. Buradan sonrası normal rail koyuyor. Ray koyuyor yani. Böyle devam. Sonra buraya kırıp bir tane lever koyacağız. Koy babuş. Düğmeli rail'dan bir tane redstone çıkarttı. Şartel koydu. Tamam. La susun lan domuzlar. Şöyle abi. Ya ya ya. Susun lan ya ya. Redstone torch koyuyor. Şuraya bir tane daha stone. Burası şöyle redstone abi. Çok garip bir sistem lan bu. Pistol, sümüklü pistol ve slime. Şartelden de bir tane attırıyoruz. Şöyle abi. Bir de burada sümüklü pistola ihtiyacım var. Bir de şalter. Bir de slime abi. Bağlam olacağı mı? Aha. Bu şakıl arkadaşlar bak. Tamamen benzedi galiba. Bu kadar basit. Buraya rail'ı koyduğum zaman buraya bir tane minecart koyup yaptığım zaman olması lazım abi. Bak şu şekil. Buraya bir tane minecart koyuyorum ya. Lever'a bastığım zaman olması gerekiyor. Bu oğlum cidden olacak mı? Haydi bismillah bu kadar uğraştık diyerek koyuyoruz.
Niye olmadı lan? Oğlum yok, bu fake lan. 1.17'de mi olmuyor acaba? Aa, bir dakika. Bir dakika. Bunu iki kez basmış. Oha, şu an umutlandım bak. Şaltere iki kez basıyor gençler. Hadi lan, olacak mı lan? Abi bir dakika. Bir dakika. La yürü git manyak domuz ya. Git lan. <laughs> Allah Allah. Belki de domuz işi bozmuş. Dur dur bekle. Şimdi inanıyorum abi. 3 2 1 yapıştır. Bir daha deniyoruz. Yapıştır. Abi yok, olmuyor ya. Bu slime bunu aşağı itmiyor. Fake'miş oğlum ya. Yorumlarda çok gerçek yazıyor ama fake arkadaşlar. Olmuyor yani. 1.17'de olmuyor. Efsaneymiş bebeğim. Bak çok kişi oluyor yazmış. Olmuyor olmuyor. Bir sonraki deneyimize geçiyoruz. Aa, bu çok eğlenceli bir deney. <laughs> Şu domuzlardan uzaklaşmak istiyorum. Girin lan. Şu spawnları kırayım. Bu ne abi, her yer domuz oldu ya. Bakın abi. Şarteller koydu karşılıklı, buraya bir pıt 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 şey yaptı böyle. Üstüne nether rod koydu. End rod koydu galiba. Bunlar enchantlı ama sanıyorum. Çok garip bir şey yapıyorsun lan sen şu an. Bu ne oğlum? Manyak tor oldu lan. Bu nasıl bir sistem? Bitmiyor bir de. Çok zor, çok uğraştıracak. Aa, yapacağım. Nereye yapayım? O, olursa efsane eğlenceli olmaz mı bu? Şuraya bir yere yapalım abi. Tam şuraya yapalım. Başlıyoruz yapmaya. Şöyle bir sümüklü pistol koyuyor. Aynen. Buraları full redstone gençler. Bunun üstüne bir tane slime koydu. Çok hızlı yapıyor ya. 1.17'de oluyormuş bu arada bu. Biz de 1.17'deyiz zaten. Lightning rod koyuyor. Aa, şu baba. Bunu koyuyor. Çok garip bir şey geliyor lan şu an. Bunun üstüne 4 mü koyduk? 4 koyup channeling basılmış şeyler. Bundan mı basmış abi? Bir deneyelim bakalım basabilecek miyiz? Ama olursa bence mükemmel olacak. Bir channeling basmaya çalışalım bir tane bir şeye. Trident. Lightning Rod'un üstüne 4 de koyalım adamın koyduğu gibi. Şu şartel yüksek mi olmayacak gençler. Ben onu şey yapacağım. Kendim bir sistem yapacağım. Kendi bildiğim şekilde yapacağım. Bak. Şöyle bir şey yaptık şimdi, tamam mı? Tamam. Ben bunu daha hızlısını da yaparım, o kolay. Lightning Rod'a ne basacağız tam olarak ben onu anlamadım pek ama. Buraya birkaç tane atıyorum. Channeling diye bir şey vardı orada. Ondan bastık bir sürü. Bağlı mı olacak mı abi? Ne oldu? Olmuyor. Gece yapalım. Ben bunu kafaya koydum, bunu yapacağım ben ya. Efsane bir şey olacak olursa çünkü. Abi channeling biz de bastık, olmadı. Channeling. Şu an bunda channeling basılı mesela bakın. Ama bunlar birbirine çarpınca bizde niye yıldırım çarpmıyor? Abi ben bunu tam ortasına attığım zaman da yıldırım çarpmıyor ki. Ben anlamadım mı bu olayı ya? Lightning rod'umuz mu bozuk lan bizim?
Aa, bir tane oldu. Ne oldu? Aa! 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 Yağmurlu havada mı yapmamız gerekiyormuş? Bir dakika bitch. Çözüyoruz galiba, dur. Yağmurlu havada yapmamız lazımmış. Bunu söylemedi herif bize. Dur lan, olacak galiba. Olabilir arkadaşlar şu an. Buraya o zaman ben kendi şartel sistemi kuracağım ben. Bu klasik old school bir şartel sistemi. Al abi bak, mis gibi şartel sistemi. O olmadı ama. Adamın yaptığı gibi olmadı ama. Oo. Oluyor gibi de lan. Ne oluyor lan? Oha. <laughs> Ya biraz daha uğraşsak olacak gibi gibi. Ne oluyor lan? Ama bir kere yıldırım yapanlar bir daha yapmıyor abi. Dur halledeceğim gençler. Aha! Wow! Yaptım. Arkadaşlar gerçekmiş. Oha! Ne oluyor? Bug'a soktum. Oha! İlk defa bu kadar mükemmel bir gerçek gördük ve efsane değilmiş. Abi bak nereye gidersek gidelim görebiliyoruz. Oğlum mükemmel bir şey lan bu. Oha! Ama bakın ne yapacağım şimdi. Zıbap. Bu şekilde durdurabiliyoruz. Abi mükemmel bir şeymiş bu bu arada ya. Dur lan bir daha yapacağım. Thunder yaparsam ne olur? Daha da mı azlar? Bir daha yapayım mı? He, yapayım mı bir daha? Dur olacak şimdi. Biraz uğraşmanız gerekiyor gençler. Aa gene yaptım. Za! <laughs> Oğlum bu mükemmel bir şeymiş lan. Biraz baş ağrıtıyor ama süper. Gerçekten efsane bir deneydi bu. Bence bu efsane deneyi bitirelim abi. Bunun üstüne bir deney yapmayalım şimdi, olmaz mı olmaz ama bu mükemmel bir şeydi lan. Abi süper ya. <laughs> Bak şimdi ne yapacağım gençler, iyi izleyin. Ben bunun üstünü kapatırsam ne olur? Burada cadı yapma yeri yapacağım. Şimdi iyi izleyin. Ve witch yapma yeri burası. Yıldırım çarpınca bunların witch'e dönüşmesi gerekiyor. Aa! Üzerinden geçince sayılmıyor mu lan? İlla ona mı çarpması gerekiyor? Daha eğlenceli olacağını düşünüyorum ses kıstığım zaman. Evet arkadaşlar, ses kıstığım zaman çok daha eğlenceli gördüğünüz gibi. Ama şunlardan birini ben cadı yapmazsam olmayacak. İyi işte bu bitches. Tamam çok güzel. Müzik yokken daha eğlenceli. Müzik çok fazla geliyor. Ama gelsin gene çok güzel.
Mükemmel. Yeterli abi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki mükemmel Minecraft efsane videosu için görüşmek üzere abi. Ben hala şaşırıyorum böyle şeylerine ya. Süper değil mi lan? Şuna bak. Bugüne kadar gördüğüm abi en eğlenceli Minecraft efsane mi videosuydu ve en eğlenceli gerçek şey buydu. En eğlenceli gerçek deney burada bugüne kadarki serilerde bence. Bunun üstüne çıkabilir miyiz bilmiyorum. Bir de teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Yorumlara en önemli yazan herkese kalp atacağım ve beni izlerken ki yorumlarınızı, beni izlerken fotoğraf atabilirsiniz ve yorumlara beni nasıl izlediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bu videoda çok yoruldum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.